Guddan senin ağabeyinin karısı ama sen onun boynuna evlilik kolyesini takmak istedin. Neyin var senin? Cevap ver Angad. Neden evlilik kolyesini Guddan'ın boynuna takmak istedin? Cevap ver bana.
Akşat! Ne yapıyorsun?
Durga, kenara çekil. Neyin peşinde olduğunu bilmiyorsun sen.
Angad, lütfen git.
Soruma cevap alana kadar burada kalacak. Söyle bana.
Angad, senden gitmeni istedim. Hadi, hadi! Akşat, sakin. Angad'ın ne yapmaya çalıştığını duydum. Bunun Angad'ın değil de Guddan'ın hatası olduğunu düşünmüyor musun? Angad'ın zihinsel olarak hasta olduğunu biliyorsun. Bu durumda Guddan'ı görünce kız arkadaşını özlemesi çok doğal. Akşat, Angad'ı bu evden uzak tutmakla çok doğru bir karar verdin. Ve Guddan senin kararına karşı çıkmasaydı bugün bunlar olmazdı. Guddan'ın Angad'a iyi baktığını kabul ediyorum ama Angad Guddan'ın ilgisini kesinlikle aşkla karıştırdı.
Angad Guddan'ın ilgisini aşkla karıştırdıysa bu Guddan'ın değil onun hatasıdır. Beni anlıyor musun?
Akşat.
Yeter. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Bugün olanlar Guddan'ın suçu değildi.
Ne yaptın Akşat? Tanrım, evlilik kolyesiyle ne yapacak? Bu Angad'ın yeni oyuncağı. Ve sen onun yeni oyuncağını elinden aldın. Bu hiç adil değil. Yaptığın şey onu kesinlikle kızdıracak.
Neyin var senin? O senin yengen.
Guddan, ilaçlarımla buradasın. Bana çok iyi bakıyorsun.
Kimsin sen? Burada ne işin var? Guddan, Guddan. Nerede? Söylesene. Guddan nerede? Cevap ver.
Şuraya koy ve git.
Guddan nerede? Guddan nerede?
O ait olduğu yerde. Bugünden itibaren bu hemşire sana ilaçlarını verecek. Kardeşin Guddan'ın kocası Akşat böyle istiyor. Angad, kendi iyiliğin için Guddan'ı unut.
Dinle, sana katılmıyorum. Angad'a bakmak benim sorumluluğumdu, öyle değil mi Akşat? O zaman neden o hemşireyi aldın ki? Hata mı yaptım? Ona düzgün bakamıyor muyum ben? Söyle hadi.
Angad, Akşat Guddan'ı senden uzak tutmak istiyor. Bu yüzden sana bakması için bir hemşire tuttu. Guddan'ın yapabileceği bir şey yok. Bu Akşat'ın kararı. Angad, lütfen kendini kötü hissetme. Akşat senin abin. Sen ve Guddan birbirinize yakınlaştınız ve bu onun hoşuna gitmiyor. Evlilikleri sahte olsa da onlar yine de evliler. Ve eğer bir kadın başka bir adamdan hoşlanmaya başlarsa kocası ona kızar. Bu yüzden sana elini kaldırdı. Sen ve Guddan aynı yaştasınız ama Akşat değil. Senden hoşlansa bile bunu herkesin önünde itiraf edemez. Tek sebebi bu.
Hayır. Guddan bana olan hislerini itiraf etmemeli. Akşat bana elini kaldırdı. Eğer gerçeği öğrenirse onu bağışlamayacaktır. Guddan asla yapmamalı.
Bekle bir dakika. Eğer beni dinlemez ve hemşireden geri dönmesini istersen sana kravatını vermeyeceğim Akşat, tamam mı? Gerçekten vermeyeceğim. Bak takıyorum işte.
Guddan, işe geç kalıyorum, farkında mısın?
Hayır, vermeyeceğim. Benim artık.
Guddan, kravatı ver bana. Guddan!
Neden içeri girdin?
Abim Guddan'ı öldürmeye çalışıyor. Bunu gördüm.
Hey dur! İçeri giremezsin. Lütfen anlamaya çalış. Sakin ol, dinle. Tamam mı? Akşat Guddan'a bir şey yapmayacak. Onu öldürmeyecek.
Hayır, anlamıyorsun. Er ya da geç abim öfkesini Guddan'dan çıkaracak. Ona ne yapacağını merak ediyorum. Evlilik kolyesini onun boynuna takacağım. O zaman Guddan'ı öldüremez. Guddan'ın beni sevdiğini biliyorum. O abimi sevmiyor. Guddan'ı kurtaracağım. Eminim. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Şimdi bu deli birlikte olmak için her şeyi yapacak.
Ne demek istiyorsun?
Evet Guddan. Bu yüzden Angad için bir hemşire tuttum. Guddan, ona çok iyi bakıyorsun ve şu anda Angad'ın akli dengesi yerinde, yerinde değil. Endişelenme. Ben her şeyi halledeceğim.
Hayır. Durumu ne kadar kötü olursa olsun aile şefkati ona iyi gelecektir eminim. Angad'la konuşmam lazım. Ve beni anlayacağını biliyorum. Angad. Unutulmaz bir gündü değil mi? Çok eğlendik. <laughs> Bak, hepimiz renklere bulanmışız.
Gel. Lütfen otur.
Bekle bir dakika. Angad biliyor musun? Hep senin gibi bir arkadaşım olsun istemiştim. Ve bir tane buldum bile. <laughs> Sen Akşat'ın sözlerini ciddiye alma olur mu? O seni çok seviyor Angad. Yani her ne kadar beni karısı olarak kabul etmese de o benim kocam sonuçta. <sighs> Beni dinle lütfen olur mu? Peki sen beni arkadaşın olarak görüyor musun? Gördüğünü biliyorum. Madem öyle, tokalaş benimle hadi. Hadi bakalım. İşte böyle, tamam. Şimdi beni dinleyeceksin. Hemşireden sana yemek getirmesini isteyeceğim, yiyeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hepsi abim yüzünden. Abimin Guddan'ı korkutmaya çalıştığından eminim. Guddan evlilik kolyesini boynuna takmamı istemişti ama. Şimdi benimle sadece arkadaş olmak istiyor. Yaptığın şey yanlış abiciğim. Guddan endişelenme. Ben gerçeği biliyorum. Sen bana aşıksın. Hiç endişelenme. Ve ikimiz de aynı yaş grubundayız. Ben senin için mükemmelim. Ne olursa olsun kimse bizi ayıramaz. Hiç kimse. Sen evlilik kolyesini boynuna takmamı istedin değil mi? Dileğini kesinlikle yerine getireceğim.
Ne oldu Akşat?
Anne, Angad'ın bunu neden yaptığını bilmiyorum ama onu durdurmaya çalıştığımda ona Guddan'ın ağabeyinin karısı olduğunu söyledim. Neden ona benim karım olduğunu söyleyemedim? Ben bunu neden yapamadım? Bunu yapmalıydım.
Akşat, onun kocası olduğun gerçeğini kabul ettiğin için çok mutluyum. Ve şimdi evliliğini tüm kalbinle kabul etmelisin. Hadi git. Evlilik kolyesini gelinimin boynuna tak.
Evet anne, haklısın. Yapmam gereken bu.
Sana yardım etmekle hiç ilgilenmiyorum. Başka birinden yardım iste.
Durgacığım, gitmeden önce neden sarı giymek istediğimi sormayacak mısın? Durga biliyor musun? Daha önce hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Durga, bugün Akşat beni karısı olarak kabul etmeye gerçekten çok istekli. Hem evlilik kolyesini kendi rızasıyla boynuma takmak istiyor biliyor musun? Sonu iyi biten her şey iyidir demişler, öyle değil mi? <laughs> Bu yüzden bugün çok mutluyum Durga. Aslında biliyor musun? Giymeme yardım etmeni istiyorum Durga. Makyaj yapmama ve hazırlanmama yardım eder misin Durgacığım?
Sen bu kırmızı sarıyı giymelisin. Kırmızı Akşat'ın en sevdiği renktir. Ve kırmızı renk kutsal evliliği simgeler.
Tamam Durgacığım, ben gidip hazırlanayım.
Bundan emin olabilirsin Guddan. Akşat'ın deli kardeşinin huzurunda evlilik kolyesini boynuna nasıl takacağını görmek için sabırsızlanıyorum.
Vay canına Durga. Gelinim senin sayende muhteşem görünüyor.
Ve bunu sürmeme izin ver.
Tamam.
Guddan, ben bugün tüm bu zaman boyunca neler yaşadığını anladım. Hatalardan ve hata yapan insanlardan nefret ederim ama ben bir hata yaptım. Hem de çok büyük bir hata. Şimdi tüm hatalarımı düzelteceğim. Seni içtenlikle eşim olarak kabul etmeye hazırım Guddan. Sana verdiğim sözün kanıtı olarak bu evlilik kolyesini boynuna takacağım. Neden duvak takıyorsun? Guddan, sana bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün evlilik kolyesini takmayı reddederek doğru olanı yaptın. Kararına gerçekten saygı duyuyorum. Sen haklıydın. Ben önemini anlayana kadar evlilik kolyesinin hiçbir anlamı olmadığını söylemiştin. Ama bu artık doğru değil. Birlikteliğimizin önemini çok ama çok iyi anladım. Bugün üzerimde ne bir baskı ne de bir çaresizlik var. Ve evlilik kolyesini saygıyla boynuna takmak istiyorum. Artık o senindir Guddan. Söyle bana Guddan, bu evlilik kolyesini takacak mısın? Sakıncası yoksa bu evlilik kolyesini hemen boynuna takmak istiyorum Guddan. Teşekkür ederim.
Guddan, duanı aç. Guddan, ne yapıyorsun sen? Guddan'ın sarisini giyiyorsun. Angat, sen iyi misin? Angat, sana söylüyorum. Angat!
Artık kimse Guddan'la benim arama giremez. Sen bile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.